Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Ey insanlar! Sorumluluğunuzu taşıyın. İnsanın bilmediği kendine düşmandır. İşin ciddiyetini, kelimenin ciddiyetini anlayın. Anlayamıyorsanız araştırın, kavrayın. Ve dünyanın kurnazı, ahiretin ahmağıdır, cahilidir. Öleceğinizi biliyorsunuz veya unuttunuz, unutulmadınız. Hiç ölülerden de ibret almıyorsunuz. Benim söylediklerimi alaya alıp şaka zannediyorsunuz. Şaka zannedin. Öldükten sonra dirileceksiniz, hesap vereceksiniz. En büyük zenginlik imandır. Ve en iyi dost ALLAH'tır. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.